Multifokal göz içi lensleri adından da anlaşılacağı gibi çok odaklı göz içi merceği demek. Bu yine katarak cerrahisi yaptığımız zaman kullandığımız biz göz içi lensi. Temel amacımız multifokal göz içi lensini kullanarak hastanın ameliyattan sonra hem uzağı hem yakını birlikte görmesini sağlamak. Normal standart merceklerde böyle bir özellik yok. Onlar monofokal mercekler. Yani ameliyattan sonra, katarak ameliyatından sonraki numaranın durumuna göre hasta ya uzağı ya yakını net görebiliyor. Uzağa veya yakını hangisi net görüyorsa diğerini görebilmesi için ekstra gözlük ihtiyacı oluyor. Multifokal merceklerde ise böyle bir ihtiyaç söz konusu değil. Ameliyatta kullanıldıktan sonra ameliyat sonrasında hastalarda gerek uzağı gerekse yakını ve büyük bir kısmında bu multifokal merceklerin orta mesafeyi de gözlüksüz görebilmesi söz konusu. Bunu nasıl başarıyor diye sorulacak olursa, normal monofokal merceklerde dışarıdan bakıldığı zaman yüzeyin pürüzsüz olduğu ve çok net olduğu, üzerinde herhangi bir çizgi, herhangi bir halkanın olmadığı gözükür. Multifokal merceklerde ise üzerinde halkalar var merceğin. Bu halkaların bir kısmı uzağı, bir kısmı ise yakını göstermekte. Multifokal göz içi mercekleri ile monofokal göz içi merceklerin karşılaştırılmasında anlatılması gereken en önemli faktör, bu tip hastalarda yaklaşık 2 ay 3 aya kadar ışıkların çevresinde harelenmenin ve saçılmanın olabileceği, fakat bunların geçici olduğunun hasta tarafından bilinmesi, doktor tarafından anlatılması gerekiyor. Çünkü bizim beynimizin bir nöroadaptasyon dediğimiz bir kabiliyeti var. Bu hep koku veya bir gürültüye alışmak gibi bir şey. Yani yüksek gürültülü bir ortamda bir süre sonra artık o gürültü duymadığımız, kötü bir kokunun olduğu bir yerde de o kötü kokuyu artık algılayamadığımızı hepimiz biliyoruz. Aynı şekilde bu tür multifokal göz içi merceklerinin kullanımı ile de birlikte oluşacak olan görsel rahatsızlıklarında bir süre sonra beyin tarafından kabul edilebilirliği söz konusu. Onun için bu tarz merceklerin kullanıldığı hastalarda en az 3 ay beklenilmesinde ve 3 ay sonraki şikayetlerinin değerlendirilmesinde çok fayda var. Bu tip multifokal göz içi merceklerinin kullanımı genelde iki gözle birlikte yapılmasında fayda var. Tek gözdeki kullanımındaki elde edilecek olan randıman iki gözde kullanımına göre çok daha az olabiliyor. Yine bunların yaş grubu olarak düşünülecek olursa 40 yaşından sonraki gözün içerisinde başka patolojinin olmadığı, katarak cerrahisi geçirecek olan hemen hemen her hastaya önerilebileceği şeklinde. Yine multifokal göz içi merceklerin sadece katarakta değil, gözlükten kurtulmak isteyen 50 yaşın üzerindeki hastalara da tavsiye edilebileceğidir.